Koronavirüs salgının hafiflemesi üzerine kapılarını ziyaretçilere yeniden açan Yeni Zelanda Turizm Bakanı'ndan dikkat çeken bir açıklama geldi. Yeni Zelandalı bakan, "Ülkemize 10 dolar harcayan turistler yerine zengin turistlerin gelmesini istiyoruz" dedi.
These are not the guys that jump in a camper van and make a Facebook.
Facebook'ta günde 10 dolarla 2 dakikalık erişte yiyerek ülkemizi nasıl dolaşabileceklerini yazan insanlara odaklanmayacağız.
Koronavirüs salgınının ardından sınırlarını yeniden açan Yeni Zelanda'nın beklentisi zengin turist. Yeni Zelanda Turizm Bakanı Stuart Nash, koronavirüs salgınının ardından ülkesinin sınırlarının yeniden açılması hakkında konuştu. Yeni Zelandalı bakan, ülkesinin büyük harcama yapan ziyaretçilere odaklanmaya devam edeceğini söyledi.
These are not the guys that jump in a camper van and make a Facebook video about how they can get around on $10 a day by eating dry noodles.
Utanmadan söylüyorum, pazarlama dönüşümümüzü hedefleme açısından yüksek kaliteli turistlere odaklanacağız.
Okay.
Sırt çantalı gezginleri de ağırlayacağız.
Now, we'll still be happy to welcome that. Obviously, they're going to but that's not who we are targeting.
Ancak Facebook'a günde 10 dolarla ve 2 dakikalık erişteleri yiyerek ülkemizi nasıl dolaşabileceklerini koyan insanları hedef almayacağız.
In this day and age, obviously, on social media, we can be a lot more targeted.
Nash, sırt çantalı gezginlerin ve düşük bütçeli ziyaretçilerin de halen hoş karşılandığını söylese de zengin turistlere odaklanılması geçmişte tartışmalıydı. Yeni Zelanda Turizm Bakanı 2020'de de ülkenin süper zenginlere hedef alacağını ve business class ya da premium ekonomide uçan, helikopter kiralayan ve yüksek fiyata yemek yiyen turistleri çekmeye çalışacağını söylemişti. Bakanın bu açıklamaları tepkiye neden olmuştu.